Buyurun. Gel abim. Gel şu yorgunluğunu, şu hayat tecrübeni anlat da bu halk duysun.
Ne konuda soracağın sorulara bağlı.
Abi bir dakika, şimdi hiçbir hoca e, sınava girmeden önce soruları verir mi?
Soracağın sorulara bağlı. Verir.
Verir mi?
Verir, ondan sonra bir de dayak atar.
Ben, <laughs> ben şimdi sana diyorum soruları vereyim.
<laughs>
Ondan sonra he?
Sor bakalım.
Yani şimdi soruları değil de cevapları soruladılar oluyor o zaman. Anladın mı?
Tamam abi, sor bakalım.
Cevapları sorulamayalım. Soruları cevaplayalım. Olur mu? Abi nasılsın?
Bildiğimiz bir şey varsa soralım yani.
He, o kadar muhabbet edeceğiz be abi. Soru moru yok abi ya.
Ya, çok şükür.
İstersen sen sor abi. Ben sormayacağım.
Çok, çok şükür.
Nasılsın, iyi misin? Muhabbet edeceğiz.
Çok şükür. Sizleri sormalı.
Hayat nasıl gidiyor?
Bu berbat.
He?
Berbat.
Nasıl berbat abi?
Berbat.
Niye?
Bugün aldığını yarın alıyorsun, yarın aldığını öbür gün almıyorsun.
Bak gözlüğü takmışsın kafanın üstüne.
O gözü...
Bak burada kolye, o biçim. Mont, pantolon, ayakkabı. Bir tane yama yok. He?
Ama deniyorum bak, bugün aldığını yarın alamıyorsun, yarın aldığını öbür gün alamıyorsun. Hayat ondan berbat.
Abi geçen burada bir arkadaş ben dört tane mont aldım dedi yatırım için dedi. Sen de öyle yapsan dört tane.
Ee, ben ya, ya,
Ne olur ne olmaz dedi. Seneye dedi ben bu bin liraya aldım dedi. Montu on bin liraya alamam dedi.
o, orası
Dört tane aldım yatırım yaptım dedi. He?
bilmem, o onun karı.
He?
Benim karım değil.
Emekli misin abi?
Emekliyim.
Emek ne alıyorsun?
Yedi buçuk lira.
Yedi buçuk liraya ne verecekler şimdi?
Verdi işte.
Ne verdi? On buçuk mu oldu?
O, on, on bir küsür.
On bin küsür. Hadi on bir diyelim yani.
Evet.
Yeter mi?
Yetmez.
Yetmez. Ne bekliyorsun? Talep edecek misin daha? Yetmez bu diyecek misin yani?
Yetmez.
Yetmez.
Beğenmediğimiz bir semt var.
Duyarlar mı?
Duyarsa duysun.
He?
Duyarsa duysun.
Duymazsa da duymasın.
Heh. Beğenmediğimiz bir muhit mahallemiz var.
Evet.
Bizim oturduğumuz semte.
Evet.
Orada on beş bin lira kira.
Evet.
İki oda, mutfağı.
on bin lira maaş, on beş bin lira kira.
Ya.
Ama çok güzel bir matematik yani.
Nasıl verecek bu? Ya.
Ama bunlar hak ediyor.
He?
Hak ediyor.
Kim?
Veren, verenler hak ediyor.
Gel abi. Gel.
Selamünaleyküm kardeşim.
Ama aleykümselam abim.
Bak kardeşim, şimdi bu adam diyor ya bana on beş lira kira vereyim.
He. He.
Ben için mi elli lira olsun, elli milyon olsun.
Hı.
Ben vermedim.
Hı.
Verenler düşünsün.
Ben de vermedim.
Ben sigaranın kaç
Benim sakalıma göre,
O da vermemiş abi.
parası? Abi geç o, onları geç.
benim sakalıma bakıp da herkes beni AK Partili zannetmesin.
Abi korkularına bir şey diyemiyor. Bu sigara kaç lira? elli üç lira.
yetmiş lira.
elli beş olmadı mı?
Yok olacak. elli üç.
iki lira Ö T V zammı geldi abi.
Bir dakika. Bu, bu elli beş doğru mu?
Daha Ö T V zammı geldi. He.
Ben de aldım, bu arkadaşın fiyatı alır.
He.
Ben içmiyorum abi.
Ya ben içenlere diyorum.
He.
Allah razı olsun verenler bunlar, bunlar tadına baktı ben bakmamışım.
Benim Marlboro'm daha güzel ondan.
Ha, <laughs> yok anlatamıyorum, ben anladın mı?
Vay. Sen yurt dışında mı yaşıyorsun yoksa?
Yok.
Dayı konu ne?
He.
Yok anlatamıyorum.
He.
Şimdi konu ona verenler
Konu
He.
düşünsün. Şimdi ben o bu ekmek olmuş on lira.
kiralar.
He.
Doğru mu kardeşim?
on iki lira.
He.
Ama arkadaş on iki değil.
He.
İhaleyle elli milyon olsun.
Hı.
O adam da aynı hali, ben de aynı hali.
Bu Cumhurbaşkanı diyor ya, dedi, biz kazanır, biz evleniriz. Allah razı olsun. Yapanlar verdi, sağ olsun onlar yaptı. Bize bir şey yapmadı.
Hmm.
Ha verene düşüyorsun.
Ne hikmetse beni sakalı gören
Sakalı değil. Ya sen kimi görse o adam diyor ben oyunumu vermem. O zaman bu adam nasıl aldı bu oyunu?
He?
Bu nasıl kazandı?
E kazanıyor işte abi.
Ama nasıl kazanıyor?
Daha altı ay önce seçimden çıktık abi. Yüzde elli iki tak dedi verdi abi. Biz dedi razıyız dedi bu ekonomik koşullardan.
Ama o da razı oldu değil mi?
Abi ben şimdi sana bir şey söyleyeyim mi?
He? Söyle abi.
Ee, ben Adana Çukurova'da sandık görevlisiydim.
Heh, ama kardeşim böyle.
Evet.
Ee, şöyle anlatayım abi. Kürt Mahallesi vardı. Kürt Mahallesi'nin yüz on dört tane oyu vardı.
Kaç tane?
yüz on dört köy diyelim.
Köy yüz on dört tane.
yüz on dört tane oyu var. yüz on dört, evet, yüz on dört tane oyunda hepsi anadan doğma H D P'li.
Köyün yani. Toplam H D P'li.
Oradan çıkan oy sayısı yüz on dört tane M H P.
Ha, bu nasıl olacak?
sıfır tane H D P.
Bir tane örnek diyorsun yani.
He.
Yani abi yüz elli iki haram zıkkım olsun abi.
Ha, gördün bak. Bak kardeşim doğru konuş.
Yani ben oradaydım, gözümle gördüm yani. Umarım İstanbul için iyisi var.
M H P'nin bu seçimlerde bu kadar yüksek oy almasını nasıl değerlendiriyorsun?
Çalma abi, M H P ne bir çalışma yaptı. İttifak yaptı, ittifaktan sonra konuşamadı bile. Kendisini açıklayamadı bile. Arkasında duramadı bile.
Hüdapar'la yapılan ittifaktan sonra mı?
Yani Hüdapar değil zaten, kendisi kendi kendini bitirmişti.
Hmm.
Kendi kendini İYİ Parti ile ayrıldıktan sonra da bitirmişti. İdeolojisini sattıktan sonra da bitirmişti. Sadece şu an e, Yeni Kapı'da birleşme oldu. O en başı on beş Temmuz'dan sonra. Ondan sonra kendi kendini bitirdi, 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 bitirdi.
Ama şu anda devlet e, şeyinde, hükümette sorumluluk almadan Türkiye'de devlet kurumlarında en güzel bürokrasi, bürokraside görev alan ekip M H P'nin ekibi.
Abi şimdi ben sana şöyle diyeyim, mafya, mafyalaşmış bir abi mafyalaşmış bir düzen olduğu için örnek veriyorum İçişleri Bakanı veya Dışişleri Bakanı.
Adam kendi partisi için çok güzel bir iş yapmış yani. He?
Bunların koruması zaten M H P'li. Buradan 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 geliyor abi. Ben az söyleyeyim, siz çok anlayın yani. Çok fazla konuşuruz, olmadı yine içeriye alınırız. Bir gençliğimiz yanmasın yani abi.
Şimdi ekonomik ekonomik bir sıkıntı yaşandı. Şimdi diyelim ki bir kısım yetkililer mesul yani. M H P de bu iktidarın destekçisi.
Evet.
Ama bir mesuliyeti yok.
Çok güzel işte.
Bir, bir bakanı yok. Ama devlet kadrolarında
Çok güzel.
Abi bakanı var.
istediği yere istediği adamını koyabiliyor mesela.
Bakanı var, nasıl yok?
He?
Süleyman.
Adam en güzel siyaseti yapıyor demek ki yani. Kendi partisini en güzel yere getirmiş adam. O kadar batı, batığa rağmen yani.
Şimdi abi dediğim gibi bak. E, bu Sinan Ateş.
Demek ki onlardan biraz ders almamız lazım yani politika yapmak için.
Değil mi?
E, Sinan Ateş'in
Evet.
Politika böyle bir şey mi?
Tabii öyle bir şey.
Sinan Ateş'in nasıl öldürüldüğü peki abi?
Evet.
Adamlar tüm kirli işleri ortaya çıkartacaktı. Ne oldu? Bir anda bitirildi yani. Dediğim gibi mafyalaşmış düzen olduğu için mafyalaşmış düzeni de Türkiye'de şu anda M H P yönetiyor.
Neden Türkiye'de bu genç yaşta tertemiz insanlar böyle öldürülüyor, gidiyor?
Abi şimdi onu da ben şöyle anlatayım. Ben e, altı yıldır ben altı yıldır televizyon demek istediğini anladım abi.
Mesela ondan eyvallah dayı. Şimdi ondan evvel mesela Adnan Kahveci vardı, değil mi?
E, bundan
Ondan sonra Recep Yazıcıoğlu vardı, değil mi? Muhsin Yazıcıoğlu, ondan sonra Recep Yazıcıoğlu avaliydi.
Recep Yazıcıoğlu da aynı yani. Valiydi, süper vali.
Evet yani düşünün, böyle bu tip insanlar neden Yani yok oluyor, gidiyor. Ondan sonra
Abi ben Muhsin Yazıcıoğlu'nun öldürmesini yani çok da yanlış bulmuyorum. Neden yanlış bulmuyorum? E, bir Maraş katliamı vardı abi. Alevilerin evine çarpı koyulup da annelerin karnındaki bebekleri çıkartıp öldürmesini zaten sorumlusu Muhsin Yazıcıoğlu direkt benim demişti. Onu bir araştırılırsa abi çok da...
Çok da desteksiz gidiyorsunuz, öyle bir şey olmadı be ya.
öyle bir şey yok. Muhsin Yazıcıoğlu,
Pe peki abi.
Çok.
Muhsin Yazıcıoğlu öyle bir şey yapmaz.
Peki abi. Peki abi.
Onu bir daha araştır.
Aziz Nesin, Aziz
Yok yok.
Tamam abiciğim.
Yok, karşılıklı.
Nesin'i Sivas'ta o yanan Madımak Oteli'nden indiren adam o.
Bak karşılıklı konuşuyoruz. Ölmüş gitmiş bir adam Muhsin Yazıcıoğlu. Muhsin Yazıcıoğlu öyle bir şey yapacak adam değil. Bence.
Peki abi.
Değil. Ha, çıkar mı bu milliyetçi camiadan öyle biri? Çıkabilir. Ama Muhsin Yazıcıoğlu öyle biri değil.
Peki abi.
Bir daha bir araştıralım.
Tamamdır abiciğim.
Geçken geldi.
He.
Madımak Oteli'nde o mağdur kalan insanların çoğunu o indirdi merdivenlerden aşağı. Aziz Nesin de bunlardan biriydi.
Abi. Peki.
Biraz okuyup araştırmak lazım.
Tamam abicim.
O zaman hakka hukuka girmiş oluruz yani insanlar hakkında.
Teşekkür Teşekkür ederim abicim.
Yani.
Söylediğiniz için.
Adil olmadı mı hiçbir şey yaramaz.
Peki abi. Hadi iyi günler, kolay gelsin.
Yani karşılıklı okumak. Yani hem bu taraftan okumak hem o, ta- o taraftan okumak olursa kendin değerlendirebilirsin. Hakikaten ya bu adam orada Maraş'ta gidip de çocukları katletmiş diyebilmen için o tarafı da dinlemen gerekir.
Peki abi. İyi günler, kolay gelsin.
Yani o adam da çünkü sekiz on sene işkence görmüş cezaevinde.
Elinize sağlık.
Peki, teşekkür ediyorum. Abi hurdacılar iyi kazanıyor, onun için ses etmiyorlar. Hurdacılar çok iyi kazanıyor. Hurdacılar acayip kazanıyor. Konuşalım.